Merhaba arkadaşlar. Biz iki gün önce iPad yedi siparişi vermiştik. Ee, ve temassız kargoyla biraz önce elimize geçti. Heyecanla hemen açtık ama açmadan önce bir güzel temizledik. Daha sonra paketi açtık. Şimdi kutuyu açıyorum. Şöyle, evet, kutusu ve içi bakın hava balonlarıyla dolu. Şunu kenara alalım ve asıl iPad'imize gelelim. Üzerinde jelatin vardı. Onu söktük. Şimdi kabı açmaya çalışıyorum kutusunu. Önce şöyle açmadan size göstereyim mi? Şöyle. Ne kadar da zor açılıyor. Evet. Evet, işte burada. Şöyle. Ayrıca kutudan şöyle bir şarj kablosu çıktı. Bu ne acaba? Şu hızlı şarj edebilen adaptörü. Bunun içinde de belgeleri, kullanım ve garanti belgesi var. Bunun altında bir şey var mı diyeceğim ama sanırım yok. Evet, bu iPad yedi. Şöyle jelatinini açıyorum. Heyecan yaptım. Ve gördüğünüz gibi iPad yedimize kavuştuk.
Evet, iPhone'un üstündeki tuşuna basarak açtık. Merhaba yazdı. Hello yazdı. Ve bakalım görüntülere. Biraz daha yukarıya kaldırayım. Evet, dilimizi seçtik. Ülkemizi seçtik. Hızlı başlangıç. Çok heyecanlıyız. Ondan hızlı başlıyoruz. Evet. Sonunda açabildik. Şöyle. Ekranımız parlak. Çok detaylı programlar var. Artık sabaha kadar uyumayız. Bununla oynarız. Buna tam not veriyoruz. iPhone yedi tanıtımını izlediniz. Abone olmayı unutmayınız. Bundaki oyunları size sırayla göstereceğiz ileriki videolarımızda.